Vişne sapından çay yapacağız. Çayımızı yapmak için önce vişnemizin saplarını nasıl temizlediğimizi göstereceğiz. Burada çürüyenleri var. Çürüyenlerini almıyoruz. Tazelerini, kenarlarında çürüyenleri varsa onları koparıyoruz. Yeşil olanlarını alıyoruz. Çünkü onlar suyun içinde çürüdüğü için vitamin değerini kaybediyor. Bunlar çürüyenleri, bunları koymuyoruz. Bu yeşil olanlarını alıyoruz. Bunları temizledikten sonra tekrar sudan geçiriyoruz. Gölgede bir bezin üzerinde iyice kurutuyoruz. Özellikle de böyle bitki çayları gölgede kuruyor. Aktardan aldığınızda bayağı para veriyorsunuz ve onun da günü geçtiği zaman hiçbir faydası olmuyor. Ben bazı bitkileri denedim. Günü geçmişleri olduğu için faydasını göremedim ama tazesinin faydasını gördüm. Tazesini bulmamızda her aktarda bulamıyoruz. O yüzden evimizdeki bu şekilde değerlendirirsek hem kendimiz kurutmuş hem de faydalarını görmüş oluruz. Vişne saplarımızı yıkadık, temizledik, suyunu sızdırdık. Şimdi bir temiz ekmek kağıdının üzerine gölgede bu şekilde kurutacağız. İyice çıtır çıtır olana kadar kurutalım. Sonra cam kavanoza koyalım. Eğer nemli olursa küflenir. O da hiç işe yaramaz. Kuruduğundan tamamen emin olmamız lazım. O yüzden gölgede uzun sürede kurusun. Hiç sıkıntı olmaz. Bu şekilde kurutalım. Sonra demlemeyi de göstereceğiz. Şu anda tamamen kurudu. Kavanozumuza dolduracağız. Saklamak için.
Kapatacağız.
Şimdi bir de çayını yapacağız, göstereceğiz size. iki bardak içme suyundan su alıyoruz. Ocağa kaynamaya koyacağız. Suyumuzu kaynamaya koyduk ocağa. Suyumuz kaynamaya başlayınca içine burada kırk tane çöpümüz var. iki bardak su için. Kaynadıktan sonra bırakacağız. on dakika kaynatacağız.
Su kaynamaya başladı. Şimdi çöpleri içine atıyorum. on dakika süreyle kaynayacak. İster bunu ılık ister sıcak tüketebilirsiniz. Yaz günü biraz ılık içerseniz daha iyi olur. Vişne saplarımızı kavanoza koyduk. Bu şekilde saklıyoruz. Yani bırakıp da bir kenarda unutmuyoruz. Bunu her gün yemeklerden önce aç karnına birer fincan bitene kadar içiyoruz. Faydaları çok olduğu için özellikle vücuttaki suyu atıyor. Kandaki yani kolesterolü temizliyor. İdrar yollarındaki enfeksiyonu temizliyor. İçinde A, B, C vitaminleri var. O yüzden ağrılara da çok iyi geliyor. Bunu bu şekilde tüketirseniz faydalarını göreceksiniz. Biz demledik, şimdi içeceğiz. Sizler de demleyip içersiniz. Vişne saplarımız kaynadı. bir iki dakika dinlendi. Tabanına çöktü. Şimdi bardağımıza koyuyoruz. Bakın renginin güzelliğine. Yani hiçbir koku, acı, öyle bir tat yok. Çok güzel tadı var. Rahatlıkla içebilirsiniz. Faydaları da çoktur.